Değerli katılımcılarım, analizlerimde kullandığım bütün matematiksel araçlara nasıl erişebileceğinizle ilgili olarak bir video hazırladım. Sizlerden gelen sorular karşısında hem YouTube tarafındaki eğitimlere hem de Udemy tarafındaki eğitimlere nasıl erişebileceğinizi bu analizin sonundaki video linklerinden birini yol haritası olarak yerleştiriyorum. İlginiz için teşekkür ediyorum. Şimdi hazırsanız günlük analiz rutinimize geçelim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Değerli yatırımcılar, hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Bu videoda Türk Traktör hisse analizini güncel haliyle paylaşıyorum. Rally dönemi oldukça net bir şekilde görülüyor günlük grafik üzerinde ve sonrasında sağ tarafa doğru devam eden bir yatay bant dahilindeki hareket dinamiği. Aslında yatay bant şeklinin yaklaşık olarak şu şekilde oluştuğunu görüyorsunuz. Bu bölge içerisindeki hareket halen daha devam. Bir taraftan da yukarı ve aşağı yönlü olarak hareketin sınırlanmış olduğu, dikkat edecek olursanız şu şekilde bir düşen trend çizgisi ve aynı zamanda alt kısımları da birleştiren ve giderek yükselen bir üçgen yapısı görülmekte. Bu yapı şu bölgedeki rally'nin direğini teşkil ettiği bir flama yapısı olarak da karşımıza çıkıyor. Şimdi bizim için önemli olan tabii ki bu flamanın yukarı kırılıp kırılmayacağı durumudur. Asla ve asla tahmin etmeye çalışmadan flama kırılımından sonra, teyidi aldıktan sonra alımlar güvenli olacaktır. Yukarı yönlü kırılımın seviye olarak yaklaşık 556-557 seviyelerinde olabileceğini görebiliyoruz. Şu şekilde yerleştirelim dilerseniz. Ve bu kırılımla birlikte üzerinde tutunma hareketi aslında yakın dönemdeki zirve bölgesinde aşılması anlamına gelecektir. Bu manada bakıldığında temkinli yatırımcının yukarı yönlü huzurlu bir alım yapabilmesi için, bir diğer deyişle hissenin yükselişini teyitlediğini bize anlatabilmesi için 582 lira üzeri kapanışlar şarttır. Tabi böyle bir durum olursa eğer niyetin yine en azından zirve bölgeye gitmek olduğunu düşünmeliyiz ve zirve seviyesi doğal direnç haline gelecek ve 630 lirayı direnç olarak ekranımıza yerleştirelim. Şimdi hissenin yukarı yönlü hareketleri için gerek şartlar ekranda. Bu veri seti alım düşünen temkinli yatırımcı, riski seven yatırımcı ve mal taşıyan yatırımcı için önemlidir. Bu veri setiyle pozisyonlarınızı gayet rahat yönetebilirsiniz. Bir diğer husus aşağı yönlü kırılımlar. Şimdi illa yukarı kıracak diye bir kaide olmadığını biliyoruz. O zaman şimdi fiyat alt sınıra yakın, dolayısıyla pazartesi için yaklaşık 507 lira civarında bir alt kırılım bölgesi var. Bu çok tehlikeli bir bölge ve 507 altındaki kapanışlar yakın dönemdeki diplerin oluşturmuş olduğu destek bandını koyuyorum. Bu destek bandının aşağı kırılmasıyla birlikte son derece net bir düşüş dönemine girecektir hisse. Bakın çok sert yukarı gidilen bölge aslında isterseniz bir gap alanıdır. Bu alan komple bomboş. Gördünüz değil mi? Bu alanda hisse yukarı giderken çok fazla oyalanmadı. Direkt olarak rally şeklinde sert yukarı gittiği için alttaki bölgenin boşluğu gerçekten tehlikelidir. Bu manada bakıldığında o zaman altta destekleri yerleştirelim ve kesinlikle dikkate almanız gereken destek bandı burası 488.50 ile 458.10 aralığı bir destek bandıdır. Kırılımla birlikte altında oluşan kapanışlarda yatırımcı maliyetine bakmadan pozisyon kapatmalıdır. Teknik anlamda doğru anlayış bu şekildedir. Devam ediyorum. Şimdi ekranı temizleyelim. Regresyon kanallarına geçelim. Regresyon kanallarında dikkat etmemiz gereken husus çok dik yukarı giden yüksek eğimli bir ana regresyon yükselişi var. Görüyorsunuz siyah renkli kanal. Ve son dönemde 34 gündür yine dipten başlatmış olduğu hafif yukarı eğimli kısa vadeli bir yükseliş regresyonu var. Bu her iki kanalın da destek bölgesinin aşağı yukarı aynı bölgelerde çakıştığını görüyoruz. Şimdi pazartesi için 515.60 üzeri kapanışlar bize lazım. Hatta ve hatta 520 lira üzeri kapanışlar bize gerekiyor ki hem ana kanalın hem de 34 gündür devam eden bu yükseliş kanalının bozulmaması için.
çok net görmektesiniz. Yukarıda ise direnç bölgesi ilk etapta bu mavi sınır olacak. O bölgeye gidiş için daha çok zaman var. 590 lira seviyelerinde, hatta 600 lira ve üzerinde direnç göreceğiz. Oraya gelene kadar az önce anlattığım gibi yakın dönem zirve seviyelerinin hepsi yatay dirençlerdir. Evet, regresyon kanallarında görünüm bu şekilde. EMA'lara bakalım, fiyatı ne şekilde destekliyor görelim. Şimdi EMA'ları zaten yerleştirir yerleştirmez dikkatinizi çeken hususun hissenin aşağı yönlü olarak düşüşünü durduran EMA'ların son dönemde EMA 89 olduğudur. Bir önceki dönemde EMA 55 iken son dönemde EMA 89 artık fren görevi görüyor. O zaman yine önümüzde bir EMA 89 desteği var. Burası 512 lira, kapanış o seviyede yapıldı. Dikkatinize sunuyorum. 512 olarak şu şekilde yerleştirelim. Şimdi buradaki önem ne? 512'yi kaybederse, bakın çok uzun zamandır kaybetmemiş olduğu bir EMA'yı aşağı kırmış olacak ve bu zayıflamayı getirecektir. Satış baskısını arttırır. Nereye kadar geliriz? EMA 144, 478, 40 ve böyle bir harekette kısa vadeli EMA'lar uzun vadelileri aşağı kesmeye başlayacağı için bu sefer yukarı yönlü bir hareket toparlanma niyeti olduğunda işler zorlaşır ve bir trend oluşturma ihtimali daha da gerçekten masada ön sıralardaki yerini kaybeder. Neden böyle söylüyorum? Kısa vadeli EMA'ların uzun vadeli EMA'ları aşağı yönlü kesmesi satış baskısının artması anlamındadır. Satış baskısı artan bir tahtanın yukarı yönlü bir trend oluşturma konusunda zorlanacağı kesindir. Peki hisse EMA 89 512 lirayı kaybetmeden yukarı yönlü bir hareket etmesi hali bizim hangi bölgedeki dirençleri geçtikten sonra trende dönüşeceğimizi anlatacak. İşte bu band. Bu bandın alt sınırını yerleştiriyorum. Öncelikle 530 lira ile üst sınırı 536 lira arasında olan bu dikdörtgen alanın üzerinde tutunmalar ilk önce yakın dönem tepelerin testi ihtimalini getirir. Sonrasında bunda da başarılı olursa o zaman gözümüzü tarihi zirveye dikeriz tekrar.
Hissedeki genel performans borsadaki birçok hisse senedine göre çok çok iyi. Yani şu anda zirve gördüğü 630 liranın yarısına düşen hisse sayısı çok fazla. Yani 630-315 liralara kadar düşmüş bir Türk Traktör dinamiği aslında borsada hakim. Ancak Türk Traktör gördüğünüz gibi halen daha 512 lira bölgesi ve sağ tarafa doğru genişleyen yassıyı devam ettiriyor. Bakalım bundan sonraki dönemde neler çıkacak karşımıza. Seviyeleri verdim. Bu seviyeler çok önemli. Aşağı ve yukarı yönlü olarak hissenin alıcı, taşıyan ve satıcı için neler yapması gerektiğini belirten veri setidir. Geçtim. HSD Trend Analiz algoritmasını ekrana veriyorum. Yeşil renkli mumlar devam ettiği sürece sorunumuz yok. HSD Trend Analiz algoritması alım hesabı yapmış ve kar satış seviyelerinde yukarı doğru 4 tane dizmiştir. Evet, görüyorsunuz. O seviyelere gelindiğinde kısmi kar satışlarını yaparak mumlar kırmızıya dönene kadar pozisyon taşımaya devam edeceğiz. Matre'ye geçtim. Matre'de durum nedir? Alım sinyali Cuma günü tarihli. Görmüş olduğunuz gibi 5 Mayıs ve alış fiyatı şu şekilde bakalım 528 lira, pozisyon açıldı. Stop seviyesi 479.70'te bulunuyor. Devam ediyoruz. BUM algoritmasına geçiyorum. BUM'da da pozisyon açılmış ancak son gün artık bir turuncu renkli mum gelmiş. Bunun anlamı pazartesi günü BUM açmış olduğu bu pozisyonu kapatacak. Sat sinyali pazartesi günü ekranda olacaktır. RUA'ya bakalım. RUA'da durum nedir? Mükemmel bir pozisyon yönetimi. Bakın biraz küçülteyim. Sinyalleri görmenizi mümkün olduğu kadar ekrana ne kadar sığacak bilmiyorum ama şu şekilde göstereyim. RUA'da bütün işlemler, son 21 işlem daha doğrusu hepsi karla kapatılmış ve bu 21 işlem karşılığında da %265 net kar marjı elde ettirmiş RUA yatırımcıya. Son pozisyonu ele alıyorum. Alım sinyali 1 Ağustos 2022 Cuma tarihli 224 lira pozisyon seviyesi ve 1, 2, 3, 4 kısmi kar satışları yapılmış ve sat sinyali ile birlikte pozisyon kapanmış gördüğünüz gibi. Sonrasında gelen bir alım sinyali yok.
ROA'da bütün işlemler karla kapatıldığı için yeni gelecek olan bir alım sinyali ile birlikte tahtaya girmek son derece mantıklı olacaktır. Sanırım siz de bu sonuca varabildiniz. Gelelim FB'ye. Günlük grafiklerdeki son algoritma. Burada da pozisyon kapatılmış ve fiyat 542.80 seviyesindeyken çıkılan pozisyondan sonra yeni bir alım sinyali gelmediğini görüyoruz. Beklemeye devam diyor FB. 4 saatlik algoritmalara dönüyorum. Miraculum 4S'te sinyal durumu ne şekilde oluşmuş? Bakalım, pozisyon kapatılmış ve yeni bir alım sinyali yok. Mumlar kırmızı, bekliyoruz. Gelelim MGB 4S'e. Orada da aynı şekilde satış sinyali ve yeni gelen bir al sinyali mevcut değil. Günlük grafiklere geri dönüyorum. Alım satım sistem sinyallerini sizlerle paylaşacağım. İlk önce Victor'u veriyorum. Her zaman olduğu gibi. Victor'da sat sinyali ile birlikte kapanan pozisyon ve yeni bir alım sinyali yok gördüğünüz gibi. Devam edelim. Victor Filtered'da durum nasıl? Burada da sat sinyali son gün gelmiş ve yeni bir alım sinyali gördüğünüz gibi mevcut değil. Dolayısıyla her iki sistemin de şu anda sat sinyali verdiğini ve pozisyon taşımadığını paylaşmış oluyorum. Ignis'e bakalım. Ignis'te de en son çıktığı yer alım sinyali ters sat sinyaliyle kapanmış. Şu anda yeni bir alım sinyali yok. Satla pozisyon kapalı. Filtrelere geçiyorum. Orta vadeli trend yön göstergesi ekranda. Son iki günkü işlemler aslında isterseniz özellikle cuma günkü şu eksi %3'lük düşüş. Bakın orta vadeli trend yön göstergesi yataya dönmüşken negatife çevirdi kafayı, yani kırmızı renk ve fiyat orta vadenin altında görünüyor. Alım için acele edilmemesi gereken bir görünümdür. Geçiyorum. M2. M2'nin üzerine atılmadığı sürece bir yükseliş trendinin oluşmayacağı bilgisinin birebir ekrana yansımış halidir. Bakın fiyat her ne kadar M2'ye doğru tepkiler verse de bunlar sadece tepki yükselişi olarak kalmaktadır ve sonra tekrar yeni bir dip oluşur. Her zaman aynı dinamik ve bireysel yatırımcıyı maalesef tuzağa düşüren, yükselmenin başladığını düşündürten de bu tepki alımlarıdır.
Sonrasında yatırımcı evet yükseliyor zannederek açmış olduğu pozisyonun bir bakıyor fiyat tepe taklak terse döndüğünde yeni bir dibe oturmuş hali. Türk Traktör'de şu anda çok can yakmayan bir durum söz konusu tabii, çünkü bu bölgede yatay gidiyoruz. En azından bir düşüş trendi yok. Yani yatırımcının çok yüksek maliyetle kilitlenme durumu zayıf ama ya bu bant aşağı kırılırsa ne olur? İşte orada çok acı olur. Bunlara yakalanmamanız için tekrar tekrar uyardığım üzere bir alımın güvenli, huzurlu bir şekilde taşınması anlamındaki sigorta M2'dir. 572.70 üzerinde fiyat yerleşmeleri gördükten sonra temkinli yatırımcı alım yapabilir. Bu matematiğin anlattığıdır. Siz ne şekilde tabii ki uygulamalarınızı yapıyorsunuz. Hepsine saygım sonsuz. Ben matematiği anlatıyorum. FinDF. DF'in altındayız. Renk kırmızı. Dolayısıyla alım için acele yok. Finorma temaslar alım fırsatıdır. Aşağı yönlü kırılımlar ise tahtadan kaçma yerleridir. Burada zaten Türk Traktör kesinlikle öyle bir fırsat vermemiş ve halen daha hisse yatayda devam ettiği sürece bu bant boyunca Finorma'ya yaklaşmalar anca gündeme gelecek. Yani yaklaşık olarak şu tarihler 25 Mayıs. Tabii şimdi seçim var önümüzde ve büyük bir dalgalanma yaşanacağı döneme gireceğiz. Belki biraz daha erken görme ihtimalimiz doğabilir. 492 lira seviyeleri yaklaşık olarak Finorma'nın bulunduğu seviye. Kaufman Elesma aşağı kesişmesi gerçekleşmemiş. Borsada şu anda bu kesişmenin aşağı gerçekleşmediği hisse sayısı çok azdır. Türk Traktör bunlardan biri ve temas bölgeleri alım fırsatı olarak değerlendirilir. Temaslar yukarı yönlü zıplama bölgelerinin bulunduğu yerler olarak düşünülür. Aşağı kırılım kesinlikle pozisyon kapattırır. Bakın tam temastayız. Cuma günü itibarıyla artık Kaufman burada 538'de, Elesma ise 536'da, fiyatı da görüyorsunuz. Daha önceki yaklaşma dönemlerinden size iki tane örnek veriyorum. Hatta üç tane örnek çıkıyor buradan. Hemen ekranı çok fazla değiştirmeden bakın yukarı zıplama. Bu bölgeden yukarı yönlü hareketler ve son dalga mükemmel bir hareketin başlangıcı olmuş. Aşağı yönlü kırılıma da örnek vereyim. Neden tahtada bulunmamanız gerekiyor? İşte bu sebeple. Gördünüz değil mi? Bu bölge tamamıyla yatırımcıya kaybettiren bölgedir. Yukarı yönlü kırılımlardan sonra kesinlikle pozisyon açılır.
Gördük. Net bilgi temiz. Finkorat. Son güne döndüm. Finkorat'ta mavi renkli indikatör görünümü, filtre görünümü devam ediyor. Burada bir negatiflik yok henüz, ancak tek bozuk görünüm şu şekilde aşağı sarkmaları çok sık yapıyor bu dönemde. Neden? Çünkü zaten hisse yatay bantta. Şimdi yatay bant boyunca Finkorat ya da diğer filtrelerin bir altında bir üstünde hareketler normal karşılanır. Bizim için önemli olan dinamik bu bant kırıldıktan sonra aşağı mı yukarı mı, ona göre oluşumdur. Devam edelim. LRB. LRB kırmızı ise ve fiyat LRB altında ise bulaşmayın, alım yönünde düşünmek için erkendir. Erken. Bekliyoruz. Şu bölgeden eğer şu mum, bakın şu mum gerçekten berbat etmiş son yükseliş hareketini, 2 Mayıs tarihli %5.36'lık düşüş mumu olmayıp da şu bölgede birkaç gün tutunabilen bir Türk traktörü olsaydı biz gitmiştik, şimdi zirvedeydik. Evet, devam edelim. Fin Slope burada ekranda ve slope'un altındayız. İşte yine bir altında bir üstünde dönemlerini görüyorsunuz. Bu bölgeler tamamıyla yatay bant sebebiyle oluşuyor. Geçici bir süre, ancak oluştuğu dönemde de slope altındaysak lütfen alım düşünmeyin, acele etmeyin şeklinde paylaşabilirim bilgiyi. Yeni nesil indikatörlerde MAP'ye geçiyorum. Sarı barlar var ise biz alıcı değiliz, biz seyirciyiz. Neyi seyrediyoruz? Sarı barların bitmesini bekliyoruz. Sarı barlar satış baskısı olduğuna göre kağıdın da bir yere gidemeyeceği belli. Mavi barlar geldiğinde ise gerçekten peşinde koşmamız gerekir. Buradaki gibi. Çok net, başka bir şey anlatmaya gerek yok. Geçtim. BF. BF'de en son satış mumu, pardon, satış bar burada, şurada kapanan pozisyon. O günden sonra gördüğünüz gibi hiçbir yeşil mum ya da indikatörde bir yeşil bar yok. Dolayısıyla alım için erken. CRSI. CRSI aşağı doğru akıyor. Konuyla ilgili bir huzursuzluğu yok. Peki biz ne yapacağız? Eğer alt sınır çizgisini delip de sonra kafayı yukarı çevirirse yukarı kestiği yerde alım denenir. Peki üst sınıra geldi, aşağı kafayı büktü, ne yapılır? Orada da tahtadan çıkılır. Burada olduğu gibi, burada olduğu gibi ya da burada. Birçok örneği verebilirim size. Bakın yukarı kesişme.
Yukarı kesişme. Buralar yükseliş bölgelerini yaratıyor. Ancak işte çok cılız, yani bu sürenin, şu yükselişin uzayabilmesi için, ki bu eğimle zaten uzayamazdı, yani şu şekilde bir gidiş olabilmesi için üst sınır çizgimizin şu şekilde kademeli yukarı atabilmesi lazım kendini. Bu bir trend oluşturarak gerçekleşir. 3-4 günlük arka arkaya seri yükselişlerle bu olmaz. Örnekler muhteliftir. Sonraki analizlerde yine örneklendirerek anlatmaya devam ederim. FinFT. FinFT'de evet yukarı, yatay, yukarı kesti, aşağı. Pozisyon kapandı. Şu anda FinFT'de sat sinyali görünümüne bürünmüş halde alım için acele edilmemesi gerektiğini gösteren şekildir. NSM'e bir bakalım. NSM'de kırmızı zaten yere yapıştı ve bu artık yere yapıştığı yerden kalkmadan bir yükseliş beklemek tabii ki anlamsızdır. Yeşil renkli kavislenen bir yükseliş lazım. Örnek burada. Yakınmış, hemen geldi. Gördüğünüz gibi sonra yeşil yukarı tavana yapıştı, gidiyor mu? Gitsin, siz dokunmayın. Kırmızıya ne zaman döndü, aşağı kavis başladı. Çıkın bir zahmet. Bir şey kaybetmeyeceksiniz. Yani şurada almış olduğunuz pozisyonun indikatör aşağı kıvrımlandı. Gördünüz artık, tamam, teyidini verdi. Bu mum kapat mumudur. Ama ben buraya niye kapatamadım da buraya kapattım. Yani şu yükselişi yakaladıktan sonra inanın bana şuradaki minicik marj umrunuzda bile olmaz. Bu teyit bölgesidir burası. Teyitlenmeden hareket etmek hatadır. Acele yanlıştır. Sakin, soğukkanlı, görerek somut veriyle çalışmak her zaman için kazandırır. Büyük resme odaklanın. Günlük %1'ler, %2'ler, işte sabah acele ettim de şöyle oldu. Akşam işte tüh keşke verseydim de eksi %1 daha az kaybet. Bunlar değil değerli yatırımcılar borsa. İnanın büyük resme odaklandığınızda olayın ne olduğunu daha iyi fark edeceksiniz ve daha rahat olacaksınız. Evet, şimdi ekrana teknik analiz eğitim semineri ders içeriğim gelecek ve 15 saatlik teknik analiz eğitimine ek olarak 27 tane yeni nesil indikatörün kaynak kodlarını da sizlerle paylaşıyorum. Amacım aynı benim gibi ekranınıza bu indikatörleri kurarak alım satım kararlarınızı bilinçli ve bilgiye dayalı şekilde vermenizdir. Benim amacım bunu sağlamak. Çünkü bunu sağladığımda emin olun siz de aynı şeyleri hissedeceksiniz. Ayakları yere basan, ne yaptığınızın farkında olduğunuz pozisyonları taşıyacaksınız. Bu önemlidir. Özellikle önümüzdeki dönem gibi belirsizliğin had safhada olacağı süreçlerde çok çok önemlidir.
Evet, ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizde görüşmek
29 video ve yaklaşık 15 saatlik bir eğitim programı dahilinde anlatılıyor ve bu anlatımlara ek olarak yine çok fazla talep gösterdiğiniz kullandığım indikatörlere de sahip oluyorsunuz. Kendi ekranınızda indikatörleri kullanma imkanı bulmaktasınız. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Katılmak için sadece herhangi bir analiz videomun altındaki katıl butonuna basabilirsiniz ve bu durumda ekran bu şekilde sizin de karşınıza çıkacak. Bu şekilde baktığınızda EMA'lar, trendler, formasyonlar ve formasyonların kırılımları, örnek çözümlemeler, aynı zamanda değişik varlıkların analiz örnekleri ve indikatörler kısmını görmektesiniz. Yaklaşık olarak dediğim gibi 15 saat bu eğitimi aldıktan sonra aslında analizlerimde kullandığım bilgileri daha detaylı ve kullanabileceğiniz şekle sizi getirecek durumu sağlayabilirsiniz.